Evet, gördüğünüz gibi sahadayız. Araçlarımız geldi. Yaklaşık on iki tane aracımız geldi. Bu araçlarla birlikte bu dört yıl içerisinde şu ana kadar belediyemizde olan araçlar sayısı kadar bu dört yılda araç temin ettik. Yaklaşık iki yüz seksen tane aracımız var. Gelecek olan araçlarımız da var. dört beş tanesi şu an alım sürecinde. Onlar da geldiği zaman filomuz daha da güçlenecek inşallah. Biraz önce bahsettiğimiz var. Almaya devam edeceğiz. Çünkü ciddi bir ihtiyaç var. Ee, yaklaşık e, hibe hariç dört yüz elli milyondan fazla, dört yüz elli milyon T L'lik araç aldık. Hibelerle birlikte belki beş yüz elli altı yüz milyonu bulacak araç temin ettik. Ee, biraz önce bahsettik. İnşallah şehri daha da güzelleştirmek için hep beraber çalışarak vatandaşlarımızın biraz daha rahat yaşamalarını sağlamaya çalışıyoruz. Şimdiden hayırlı olsun diyor. Herkese saygılarımı sunuyorum.